Evet, bu asabi kovanımız. Bakalım ne yapmış. Hiçbir şey yapmamış. Hızlıca bakmaya çalışacağım. Burada ne yapmış? Bakalım. Üst kat kontrolünü yapalım. Üst katta eğer sıkıntı yoksa bir de alt kata bakmak istiyorum. Alt katta ana varsa görebilirsek günlük yavruları üst katta değil de alt katta ya ana şey, günlük yavruları görürsek o zaman sorunumuz ortadan kalkmış olur bu kovanla ilgili. Ama bu olmazsa maalesef yine e, buraya bir takviye yapmamız gerekecek. Bal gelmiş buna. Evet. Yavaş yavaş ağırlaşıyor ama henüz istenen seviyede değil. Evet. Ballı bir çıtamız. Yoğun ballı. Kalsın burada. Bu da ballı. Şu tarafa da bakalım. Ballı çıtalarımız. Şimdi tabii görmek istediğim şey ya yüzük başlangıcı, ya ana arı, ya günlük yavru. Ama bunların hiçbirini görmüyorum. Şu anda sadece ballı çıtaları görüyorum üst katta. Tabii ben bunu alt katta bekliyorum aslında. Geçen hafta üst katta yavrulama emarelerini görünce bakın hepsi ballı. Demek ki buradaki nüfus da yeterli değil ki daha tam olarak bunlar dolmamışlar. Ama bal gelmiş. Bal var. Yok değil. Evet, şuralarda eski yüzükler çıkmış kalmış orada. Şunları bozalım. Kafa karıştırmasın sonra. Şurada da var. Bunlar eski yüzüklerden kalma şeyler. Yuvalar. Sadece kabartılmış. Güzel kabartılmış. En azından güzel olan şey o. Evet, şimdi alalım. Çıtalarımızı şöyle. Aralarımızı fazla üzmeden.
Evet, bal olması gereken çıtalarımız var. Yani buradan takriben bir beş tane tam dolu şey çıkabilir. Ee, ballı çıta çıkabilir. Bakalım nasıl olacak. Evet, anamız gayet güzel yavrulamış. Ve yavrula, yavru atacak yer kalmamış. Bakınız, her tarafı doldurmuş. Her tarafı doldurmuş. Dolayısıyla burada ayrı ayrı dalaklar oluşturarak yer kazanmaya çalışmışlar. Bu aradaki boşluktan yararlanıp. Ama tabi buna gerek yok. Biz buna başka bir tedbir uygulayıp arılarımızı rahatlatmaya çalışacağız. Buradan daha evvel de çıta almıştık. Tamamen kapalı yavrulu çıtalardan işte bunun gibi alıp aşağıdaki kovanlarımıza verebiliriz. Buraya da boş bir çıta bırakıp doldurmalarını isteyebiliriz. Şu anda da aynen öyle bir operasyon yapacağız. Arılarımız hakikaten bu kovanda çok güzel geliştiler. Nevzat hocamızın tasarımı harika bir kovana dönüştü bu. Ee, bizim oğullarımızı kurtarma kovanımızdı. Ve gerçekten kurtarmakla kalmadık. Aynı zamanda kolonilerimizi destekleyecek bir, evet, yine günlükler atılmış. Evet. Gerçekten şuna söyleyecek söz bulamıyorum. Ana arımız burada dört dörtlük çalışmış. Bir de görsem kendisini, ona göre çıta alacağım çünkü. Bu çıtayı alamam, günlükler var. Bunda günlük yavrular var. Fazla rahatsız etmek istemiyorum ama yine de ister istemez rahatsızlık veriyoruz. Burada açılmış Yine günlük yavru atılmış. Hakikaten fabrika gibi buradaki anamız çalışıyor. Hop. Evet, bu çıtayı tutmak da zor. Evet, buradan biz yavrulu çıtayı alacağız. Kendisine sonra başarılar dileyeceğiz. Çünkü burada epeyce bir nüfus toparlanmış. Evet, anayı göremedim. Günlükleri falan hepsini gördük ama anayı göremedik. Birazcık düzenlerini bozduk. Birazcık rahatsız ettik. Ama bunu yapmasak burası sıkışıp kalacak. Sıkışıp kaldığı zaman da bize ayrı bir sorun çıkartacak. Burada nüfus bayağı kalabalıklaşmaya başlamış arkadaşlar. Hatta bu çıtayı alıp komple e, şeye silkeleyebilirim. Takviye olsun diye. E, buraya da bir tane temel petek koymalıyım. Evet, şunu alalım. Gidelim dört numaralı kovanımıza. Oraya takviye yapalım.